Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle narin, şık bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle e, sade yazmanın üzerine yapacağım. Model çıkartacağım. Siz dilediğiniz yazmaya, çiçekli yazmaya, mevlüt örtülerine, namaz örtülerine ve bebek e, yazmalarına da şöyle yüzlerine atılan yazmalara da şöyle tek e, altına bir sıra, üstüne de şöyle pıtırıklarını yapacağız. Bugün çok kolay, çok da güzel, şık duran bir modelle karşınızdayım. Şöyle bu güzel ipleri canlı renklerle kullanacağım. Siz tabii ki yazmanızın renginden e, ve e, istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Ben bugün şöyle güzel e, görünsün diye güzel renklerle yapacağım. Videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Lütfen videolarımı da izliyorsanız da E, beğeni ve yorumda yapmayı unutmayın. Abonelik tamamıyla ücretsiz sevgili hanımlar. Abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. Onu da aktif hale getirirseniz, tamamına basarsanız video yüklediğimde ilk siz modellerimden haberdar olursunuz. E, ve hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle daha önce şöyle zürafa bir sırafı bir sıra zürafamı geçtim. Hemen yazmamın renginden ipimi alıyorum ve zürafaya düğüm atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Ama şuradaki ipimi alayım. Evet. Şimdi yaptım. Bakın zürafaya geri döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Tekrar kirpiğin içine girip tepesine düğümümü atıp ve hemen aşağı iniyorum. Şuraya bir yaprak yaptım. Hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Bu kirpiği boş bırakıyorum. Hemen yanına ikinci kirpiğimi yapıyorum. Ve ikinci kirpiğin bakın şöyle tepesine girerek düğümümü attım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve ikinci yaprağımı da bu şekilde yaptım. Şimdi alttaki zürafalara ipimi attım. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane zürafa yaptım. Hemen beşinci zürafayı yapıyorum. Ve beşinci zürafaya tekrar döndüm.
Hemen bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girip tepesine düğümümü atıyorum. Ve şöyle ipimi aşağı attım. Hemen buraya boş bir kirpik yapıyorum. Yanına tekrar bir kirpik. Tekrar tepesine girip ve tekrar aşağı iniyorum. Evet, buraya da şöyle bir yaprak yaptım. bir, iki, üç, şöyle dört tane zürafa yaptım. Hemen beşinci zürafa yaptım ve tekrar beşinci zürafaya tekrar giriyorum. Bir kirpik, kirpiğin içine giriyorum ve tekrar ipimi aşağı attım. Hemen bir kirpik yapıyorum ve yanına bir kirpik daha. Tekrar tepesine girip ve hemen aşağı iniyorum. Evet sevgili hanımlar, şöyle modelim alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Şimdi hemen zeminini bu şekilde tamamlayıp tamamlam-, tamamladıktan sonra şu üst bölgelerde tekrar beraber olacağız. Evet, bu şekilde zeminini bu şekilde yapıyoruz modelimizin. Şimdi her iki yuvadaki şöyle kenardaki yapraklarına şöyle düğümümü attım. Hemen diğer yaprağı atıyorum. Şöyle yavaşça birleştiriyorum. Evet. Burada bir yuva yaptım. Hemen şöyle yuvanın içine girdim. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha. Şöyle kirpiğin tepesine girdim. Ve tekrar bir kirpik.
Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Ve tekrar kirpiğin tepesine çıkarak şöyle bir, iki kirpik üst üste yaptım. Şimdi son kirpiğin içine şöyle bir, iki, üç ve dört. Şimdi tepesine dört tane kirpik yaptım. Şimdi bakın, alt sıraya atıyorum ipimi ve hemen tekrar bir kirpik buraya yapıyorum. Ve hemen şu alt kısmı atıyorum ipimi. Buraya da bir kirpik yapıyorum. Evet, ilk yaprağımı bu şekilde yaptım. Hemen diğer ipimi takıyorum. Evet, şimdi ikinci yaprağımı yapıyorum. Bakın. Tekrar ilk yaprağı şöyle ipimi düğümlüyorum. Hemen diğer yanındaki yaprağı attım ve şöyle birleştiriyorum. Şurada minik bir yuva oldu. Hemen şöyle yuvanın içine ipimi arkaya doğru aldım. Bir kirpikle başlıyorum. Hemen ikinci kirpiğim ve ikinci kirpiğin tepesine çıktım. Tekrar bir kirpik. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar kirpiğin tepesine çıkıyorum. Ve son kirpiğin tepesine de dört tane kirpik yapacağım. üç ve dördüncü kirpiği yapıyorum.
Hemen ipimi aşağı atıyorum. Bir kirpik yapıyorum. Ve bakın son yuvanın içine de giriyorum. Ve tekrar buraya bir kirpik. Bu da tamamıyla bana ait bir model. Evet. Bu şekilde yapraklarımı, bakın diğer renklerimi de hepsini tamamlayıp geliyorum. İsterseniz iki renkli de yapabilirsiniz. İsterseniz tek renkli de. Ben güzel görünsün diye şöyle rengarenk yapacağım. Diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar. Bakın modelim muhteşem bir model oldu. Çok güzel. Şöyle rengarenk yaptım. Siz dilerseniz şöyle tek renkli de yapabilirsiniz. Bakın yazmamın etrafına hoş ve şık bir model oldu. Evet sevgili hanımlar. Modelim bu şekilde. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renkte yapabileceğiniz güzel mi güzel bir model oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.